Thomas'ın izin günü. Sodor Adası'ndaki lokomotifler her zaman çok meşguldü. Meşgul olmayı severlerdi de. Ama hiçbiri meşgul olmayı Thomas kadar sevemezdi. Fakat bazen Thomas da bir gün dinlenmek istiyordu. Bir sonbahar sabahı şişman kontrolör Tidmouth hangarına geldi. Çok önemli haberleri vardı.
Adaya yeni bir dizel lokomotif getirildi,
dedi.
Adı Dönis. Ona Sodor Demiryolu'nu tanımasında yardım etmelisiniz. Ve Thomas,
diye ekledi şişman kontrolör,
bugünlerde çok sıkı çalıştın. Bugün izin yapabilirsin.
Thomas bu habere çok sevinmişti. Önce bir güzel yıkanacağım diye çufladı Thomas. Sonra da blöf koyuna giderim. Yıkanmaya giderken Thomas daha önce görmediği bir dizel gördü. Dizel huflayıp pufluyordu. Merhaba diye selamladı Thomas. Sen Dönis olmalısın. Sorun nedir?
Bu vagonlar tam bir baş belası. Onları dizemiyorum.
Bugün izin günüm dedi Thomas. Ama sana yardım edebilirim. Bu Dönis'i çok memnun etmişti. Dönis Thomas'ın vagonları iterek sıraya dizmesini izledi. İşte bitti diye pufladı Thomas. Çok zor bir işti ve çok yorulmuştu.
Teşekkürler Thomas,
dedi Dönis. Ve Thomas'ın çuflayarak gidişini izledi. Az sonra Thomas köpüklerle kaplanmıştı. Temiz ve parlak, temiz ve parlak. Bugünün keyfini çıkarmak için iyi bir başlangıç diye cıvıldadı. Dönis hiç neşeli değildi. Çok tembeldi. Kiremit dolu vagonları götürmek istemiyordu. Sonra Thomas'ı gördü. Aklına bir fikir geldi. Thomas'tan tekrar yardım isteyecekti.
İmdat, imdat,
dedi Dönis zayıf bir sesle. Thomas yavaşladı.
Okula nasıl gideceğimi bilmiyorum,
diye inledi. Merak etme Dönis, dedi Thomas. Ben sana yolu gösteririm. Dönis gülümsedi. Küçük oyunu işe yaramıştı.
Ve Thomas Dönis'e kavşağa giden yolu gösterdi. Okul binası bu hattın üzerinde, diye vişledi Thomas. Dönis, Thomas'ın puflayarak uzaklaşmasını izledi. Dönis, Thomas'ın vagonlarını onun yerine çekmesini istemişti. Aniden aklına başka bir fikir geldi. Tekrar düdüğünü öttürdü ve tekrar öttürdü. Thomas sesini duymuştu. Endişelendi. Dönis, Thomas'ın döndüğünü görünce rahatladı. Yeni oyunu da işe yaramıştı. Şimdi bir sorun varmış gibi davranabilirdi.
İmdat!
Dedi Dönis.
Çok ısınıyorum. Bu vagonları benim yerime çekmen gerekiyor.
Thomas izin günü olduğunu biliyordu ama yine de yardım etmek istedi. Merak etme, dedi Thomas. Sana yardım edecek bir lokomotif bulurum. Blöf koyuna gidiyorum. Dönis kızmıştı. Vagonlarını Thomas'ın çekmesini istiyordu. Dönis vagonları bırakmaya karar verdi.
Sonra gelip başka bir lokomotif alır bunları,
dedi ve onları öylece bırakıp gitti. Kiremitleri hiç umursamamıştı. Thomas'ı da umursamıyordu. Tek umursadığı elindeki işten kaytarmaktı. Tekerlekleri hızlı hızlı dönüyordu. Sonra bir sorun çıktı.
İmdat!
Dedi Dönis.
İmdat! İmdat!
Ama bu kez yardım edebilecek hiç kimse yoktu. Thomas bir sinyale ulaştı. Percy önemli haberler getirdi.
İşçiler okulun çatısını onarmak için Dönis'in kiremitlerini getirmesini bekliyorlar. Çatı onarılmazsa çocuklar okula gidemez. Ve kimse Dönis'in yerini bilmiyor,
dedi Percy. Ben biliyorum, diye vişledi Thomas. Yolda bozuldu. Hemen geri gidip ona yardım etmeliyim. Thomas çabucak Dönis'i buldu. Ama çok şaşırmıştı. Senin kavşakta bozulduğunu sanıyordum, diye vişledi Thomas. Peki kiremit vagonları nerede? Dönis utancından kızardı.
Seni kandırdım,
dedi alçak sesle.
Kavşakta aslında hiçbir sorunum yoktu. Sadece o ağır vagonları çekmek istemedim. Ben çok tembel bir lokomotifim,
diye inledi Dönis. Dönis'in tekerlekleri saplanmış ve dizel yakıtı akmıştı. Şimdi Thomas dizelin başının gerçekten belada olduğunu görebiliyordu. Ve ona bir kez daha yardım etmeye karar verdi. Önce seni raylara geri çekeceğim, diye pufladı. Sonra arka lokomotif olacağım. Böylece kiremitleri okul binasına iki kat daha hızlı götürebiliriz.
Dönis'in yüzüne kocaman bir gülümseme yayıldı. Dönis ve Thomas sonunda okul istasyonuna vardılar. Şişman kontrolör onları bekliyordu.
Dönis, karmaşaya ve gecikmeye sebep oldun.
Diye çıkıştı. Dönis çok üzülmüştü.
Thomas bana çok yararlı bir lokomotif olmanın tembellikten daha iyi olduğunu öğretti.
Diye açıkladı. Şişman kontrolör memnun olmuştu. Thomas da memnun olmuştu.
Teşekkürler Thomas.
Diye dütledi Dönis.
Artık ben de çok yararlı bir lokomotif olmaya çalışacağım.